Hoş geldiniz. Söz vermiştim böyle yakın ve yaz tatiline uygun bir yurt dışı, özellikle sürpriz de bir yurt dışı önereceğim diye. İşte bu programda o yurt dışı önerilerimi anlatmaya çalışacağım. Yunanistan'da olacağız. Yunanistan'ın e, Selanik'e çok yakın bir yarım, bir de değil aslında aynı anda dört yarımadası kabul edebiliriz. Halkidiki bölgesinde olacağız. E, çok şaşıracağınız fiyatlar, çok şaşıracağınız oteller var. Halkidiki Yunanistan bölümüyle karşınızda olacağız az sonra. Efendim Halkidiki neresi tam olarak? Bir kere Selanik'e çok yakın. Yaklaşık Selanik'e yetmiş yetmiş beş kilometre mesafede bir yer. Türkiye'ye bakıyor. Yani Ege Denizi'ne bakıyor. Ege Denizi tarafında. Böyle Poseidon vardır. Yani Poseidon'un mızrağı üç, böyle üç saplı Poseidon mızrağı vardır. O mızrağı andıran bir yarımada şeklidir haritada Halkidiki ve e, hakikaten plajlarıyla, deniziyle, e, doğasıyla ve küçücük küçücük otel ve küçücük küçücük restoranlarıyla çok cazip bir tatil merkezi. Üstelik de az sonra göreceğiniz gibi fiyatları Türkiye'deki gibi değil. Şimdi diyeceksiniz ki ya nasıl olur hani euro vesaire. Efendim öyle değil. Yunanistan başka bir dünya, başka bir hikaye. Elbette Yunanistan'da da çok pahalı, çok lüks yerler var. Örnekse Mikonos'a, Mikonos adasına gitmeye kalkarsanız ya da Santorini'ye gitmeye kalkarsanız, Korfu'nun bir kısmı belki hani gitmeye kalkarsanız, Rodos'un lüks yerlerine gitmeye kalkarsanız elbette pahalı yerler var ama bazı yerler var ki az sonra sizi şaşırtacak. Gelin Halkidiki ile başlayalım. Şu üç e, saplı diyelim, e, aşağı doğru üç çatallı Halkidiki Yarımadası'nda kuzeyden güneye o çatal yarımadaların adı şöyle. Birincisi Atos en kuzeydeki, ikincisi e, Sitonya ve en alttaki de Kassandra. E, hepsi böyle tam olarak Çanakkale'ye bakıyor. Aslında Çanakkale'nin yansıması, Ege Denizi'ndeki yansıması diyebilirsiniz. Dolayısıyla karşılaştıracağınız iklimde Asos iklimi, Edremit Körfezi iklimi, Çanakkale iklimi olacaktır. O yüzden böyle e, yüksek sezonda bile e, keyifli gidilebilecek, öyle çok da sıcak olmayan, öldürmeyen sıcaktan güzel bir yer diyebilirim. Şimdi otellere gelince, şimdi ben burada beş tane küçücük otel seçtim size. Böyle kaçamak, hani kaçıp uzaklaşacağınız oteller. Hepsi sadece oda fiyatıyla. Neden öyle? Ee, özür dilerim, dört tanesi sadece oda fiyatıyla, bir tanesi kahvaltı dahil. Neden öyle? Çünkü Buradaki bu yarımadadaki köy, o kadar çok köy ve restoran var ki böyle her yerde çok basit kahvaltılar edebiliyorsunuz. O yüzden hiç öyle zorlamaya falan gerek yok. Daha pansiyon tipi, daha küçük otel tipi yerlerde kalırsanız yeterli olacaktır. Ama güzel tarafı şu, bu otellerin hepsi neredeyse denizin dibinde. Yani bir adım, iki adım veya sıfır noktasında denize yakın oteller. İlk otelimiz Kassandra'dan, yani o üç yarımadanın en güneyindekinden Kassandra'dan gelecek. Ee, Aya Paraskevi diye bir köy var orada. Aya Paraskevi köyünden e, otelin adı Alexiadis Apartments. Alexiadis'in evi ya da öyle de diyebiliriz Türkçeleştirirsek. Fiyatı söylüyorum. Buraya lütfen çok dikkat edin. beş gece fiyatıdır efendim bu. yedi on iki Haziran sadece oda. iki kişilik bir odada. E, fiyat iki bin altı yüz seksen beş Türk lirası, vergiler dahil. Yani <laughs> ben şimdi Söğüt'e bakıyorum, bizim köylerimize bakıyorum. İşte Marmaris'in Söğüt'üne, Bozburun'una geçen programda anlatmıştım. Selimiye'ye, Kaş'a, Kalkan'a falan. Böyle fiyatlar bulmak denize bu noktada az sonra göreceğiniz gibi çok mümkün değil. Elbette Yunanistan'ın bu tarz turizmi Türkiye'nin böyle bin dokuz yüz seksen beşleri doksanlarını andırır. Yani çok fazla bir mimari keyif beklemeyeceksiniz. Pansiyon tarzı oteller, düz, sade, basit şeyler bekleyeceksiniz. Ama bu beklentiler sizin e, tatil keyfinizi karşılıyorsa benimkini karşılıyor. İşte o yüzden bu opsiyonu kaçırmayın diyorum. iki bin altı yüz seksen beş lira. Halkidiki'de Kassandra Yarımadası'ndayız ve Aya Paraskevi'deyiz efendim. Otelimizin adı Alexiadis Apartments. Buyurun şöyle bir bakalım.
Bu bölgedeki ikinci otel e, Gerakini plajından, ünlü bir plajdır Gerakini plajı burada. Tam olarak o üçlü mızrağın e, ikisinin üstünde, kuzeyinde bulunur. Burası Sitonya'dır, burası da Kassandra'dır. Tam ortasında bulunan çok güzel bir köy, çok güzel bir plaj Gerakini ve otelin adı da Villa Calliope. Villa Calliope'nin fiyatı da yedi on iki Haziran'da iki bin dokuz yüz doksan lira. Hadi yuvarlayalım, üç bin lira olsun. üç bin lira. beş gece sadece oda. Her yer kahvaltı. O yüzden kahvaltıya falan takılmayın. Yunanistan yiyecek içecek açısından da özellikle bu tür bölgeler yiyecek açısı, içecek açısından da fevkalade ekonomik bölgeler. Tabii ki euro ve euro kuru ile ilgili elbette bir baskı var üzerimizde ama Türkiye'de de Türk lirası karşılıkları artık onun hiç hiç altında değil. İnanın bana. Doğru planlanırsa kalacak yere üç bin lira para vermek Türkiye'de bu tarihlerde pek mümkün gözükmüyor artık. O yüzden aklınızda olsun. Buyurun, Villa Calliope. Üçüncü otel yine Kassandra'da, yani en güneydeki yarımadada, oraya döneceğiz ama önce nasıl ulaşacağız Halkidiki'ye ona bir bakalım. Efendim Halkidiki e, bence Türkiye'den veya yani benim için bütün dünyada geçerlidir. Dünyadaki en güzel uçuş numarasına sahip uçakla gidilen yer. Çünkü Halkidiki'ye gitmek için Selanik Havalimanı'na gidiyorsunuz ve Selanik Havalimanı'na Türk Hava Yolları'nın sefer sayısı, orijinal sefer sayısı, yani her günün ilk Selanik seferinin sefer sayısı T K bin sekiz yüz seksen bir. Benim için dünyadaki en güzel sefer sayısı bu. O yüzden çok nostaljik, çok duygusal bir sefer o T K bin sekiz yüz seksen bir. İstanbul'dan biniyorsunuz, Selanik'e iniyorsunuz. Selanik'ten de yetmiş kilometre mesafedeki Halkidiki'ye gerek toplu taşımayla ulaşımlı otobüsler var, minibüsler var vesaire. İsterseniz özel transfer metodları var. İsterseniz de araba kiralayarak çok kolayca ulaşabilirsiniz. Çok yakın bir yer çünkü Selanik'e. Hem de Selanik'te belki bir gece kalıp bir Atatürk'ün doğduğu evi ziyaret edip oradan belki Halkidiki tatilinize başlayabilirsiniz. İşte üçüncü otel yine Kassandra Yarımadası. Bu kez isim Neo Fokai, yani o köyün ismi Neo Fokai, yani Yeni Foça. Şimdi bizde de Yeni Foça var ama e, Yunanların kendi köylerine verdikleri ad Yeni Foça. Göçtükten sonra gurbetten gelen, Foça tarafından gelen Yunanların kurduğu Foça köyünün adı bu. Yeni Foça, Yeni Foça, Nea Fokai diye geçiyor. İşte Neo, Nea Fokai'de Kiwi Castle diye, Kiwi Castle diye bir otel var. Ee, Kiwi Castle yazılıyor tam olarak böyle. Ve fiyatı üç bin iki yüz doksan lira efendim. beş gece üç bin iki yüz doksan lira. Yine böyle denize adım mesafede. Plajlar çok yakın, tertemiz sular gerçekten. Fiyatlar da böyle. Bakın Kiwi Castle'a, Kassandra'dayız. Ee, Halkidiki'de, Yunanistan'dayız efendim. Buyurun. Bölgedeki dördüncü otelim Sitonya'dan, yani ortadaki çatalın ortasındaki yarımadadan, Sitonya'dan. Sitonya e, çok e, çok güzel plajlar olan bir yer gerçekten yarımada olarak. Çok keyifli bir yarımada ve çok güzel bir köyü var. İsmi Neo Marmaras. Yeni Marmara, tahmin edebileceğiniz gibi Neo Marmaras. Neo Marmaras'ta da Meliton Inn diye bir otel var efendim. Meliton Inn tam böyle denizin üzerinde duruyor.
Böyle plaj önünde son derece sade, çok basit, çok keyifli ve dört bin iki yüz elli lira fiyat. dört bin iki yüz elli lira beş gece sadece oda Meliton Inn. Bu, bu otelde isterseniz e, kahvaltı alabiliyorsunuz. Ucuz fiyatlı bir kahvaltısı da var ama tercih sizin tabii ki. dört bin iki yüz elli liraya beş gece denizin üzerinde Sitonya Yarımadası'nda, Neo Marmaras'ta, Yunanistan'da, Halkidiki'de olabilirsiniz. Neden olmasın? Bir fikirdir. Hani Türk lirası fiyatlar veriyorum, vergiler dahil. Aklınızda bulunsun. Buyurun, Meliton Inn, Neo Marmaras, Sitonya, Halkidiki. Şu soru akla gelebilir. Buralarda hiç pahalı otel yok mu? Var tabii ki var ama ben hani olabildiğince ekonomik olanları doğru seçmeye, doğru oteli bulmaya çalışıyorum. Çünkü bu iş bir beklenti meselesi ve fiyat fayda meselesidir. Bu faydayı alabileceğiniz Türkiye'de çok otel kalmadı. O yüzden hani birazcık böyle radarları açmakta fayda var. Burada şu soru sorulabilir ama siz işte vize parasını düşünmüyorsunuz falan. Elbette vize pahalı. Yani artık Schengen vizeleri böyle kişi başı yüz otuz yüz kırk eurolar civarında biliyorum. Ama Yunanistan uzun verebiliyor, böyle bir yıl iki yıl verebiliyor. Belki onu değerlendirebilirsiniz. Ee, uçak düşünenler olabilir. Ya tamam öyle diyorsunuz da buradan Antalya'ya gitmek var, buradan Selanik'e gitmek var. Efendim uçak fiyatları aşağı yukarı aynı. Eğer doğru zamanda bakarsanız, doğru rotalara bakarsanız öyle çok farklı olmadığını göreceksiniz. Hele hele sezonda böyle Bodrum gibi falan ekskluzif özel yerlere gitmeye kalkarsanız Türkiye'de daha bile pahalı olabilir Türkiye'deki uçaklar. İyi bakmak lazım, iyi araştırmak lazım. Belki bir programda da bu yurt içinde uçak araştırmaları nasıl yapılır vesaire onlara da değinmekte fayda olabilir. Şimdi aklıma geldi ama sonraki bölümlerde. Gelin Halkidiki'de Yunanistan'daki son otelle devam edelim. Biraz daha bir tık daha pahalı bir otel, sekiz bin lira. Ama kahvaltı dahil bu kez.
Öyle bir şey seçtim. Yani dört sadece oda, bir tane de oda kahvaltı olsun. Kahvaltı dahil beş gece iki kişi yedi on iki Haziran'da sekiz bin lira. Otelimizin ismi Regos Resort Hotel. Regos Resort Hotel. Kusura bakmayın, bakıyorum arada hepsini ezber hatırlamam mümkün olmuyor çünkü. Bu da Neo Marmara'da, yani Yeni Marmara Köyü'nde, Sitonya Yarımadası'nda ve Regos Resort sekiz bin lira oda kahvaltı. Bence çok güzel otel. Bakın, aklınızda bulunsun. Bugün böyle yakın bir yere, öyle suyun karşı tarafına, yani Pera'ya, suyun karşı tarafına Yunanistan'a bir göz attık. Halkidiki'ye, tam Çanakkale'nin, tam böyle Edremit Körfezi'nin yansımasıdır. Selanik'e uğrayıp oradan da yetmiş kilometre Halkidiki'ye gidip nasıl ucuza konaklama kapatabiliriz, onun peşinde koştuk. Ee, böyle denize sıfır, denize yakın bir iki tane otel, beş tane farklı tesis anlatmaya çalıştım size ve programın sonuna geldik. Böyle tatil noktalı yurt dışı yapmaya devam edeceğim. Aklımda birkaç tane daha yer var ama arada Türkiye'deki bölgelere de devam edeceğim. Tabii bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen abone olun ve beğenirseniz şu işareti esirgemeyin. Yorum yaparsanız kırk sekiz saat içinde cevap veririm. beş gece Türkiye'de iki bin üç bin liraya bir şey bulmak artık mümkün değilken Yunanistan'da hala mümkün gözüküyor. Verdiğim fiyatlar Türk lirasıdır, vergiler dahildir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.